Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli Türk-İtalyan ekmeği olan focaccia hazırlayacağım. Yapılışı çok kolay ve çok besleyici bir ekmek bu. Sizler de evinizde farklı çeşitlerde ekmekler yaparak sofralarınızı renklendirebilirsiniz. Tarifin yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle derin bir tabağın içerisine bir paket kuru mayayı alıyorum ve üzerine 4 su bardağı ılık su ekliyorum. Bardağımın ölçüsü 200 ml. Her evde bulunan standart su bardaklarından. Suyu ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla çok az bir karıştırdıktan sonra bir tabakla üzerini kapatıyorum. 5 dakika dinlendiriyorum. Bu şekilde yaptığımda mayanın daha kolay aktifleşmesini sağlıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Mayalı hamurlarda ılık su kullanmak mayanın daha çabuk aktifleşmesini sağlar. Bu da önemli bir püf noktadır. 5 dakika sonunda tabağa kaldırıyorum ve hamurun diğer malzemelerini eklemeye başlıyorum. Tarifimin tüm detaylarını, tüm püf noktalarını görmek için videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Mayalı karışımın içerisine bir su bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı ilave ettim ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettikten sonra tuzu eklemiyorum. Spatula yardımıyla malzemeyi iyice birbirine karıştırıyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde un ilave ediyorum. Toplamda 8 su bardağı un kullandım. Markaya göre değişkenlik göstereceği için sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Unla birlikte tuzu da iyi bir şekilde karıştırarak bütünleştiriyorum. Hamur biraz ağırlaştı. Bu aşamada spatulayı çıkartıyorum ve elle yoğurmaya devam ediyorum. Ekmek hamurunun yumuşak olabilmesi için kontrollü bir şekilde unu ekledim ve yumuşak bir kıvam elde ettim gördüğünüz gibi. Bu aşamada artık un ilave etmiyorum. Tabağın içerisinde çok az toparladıktan sonra tezgaha alıp tezgahta yoğuracağım.
Çok az un serptiğim tezgaha hamuru alıyorum ve 10 dakika boyunca hamuru iyi bir şekilde yoğuruyorum. Mayalı hamurlarda yoğurma işlemi çok önemli. Ne kadar iyi yoğurursam mayanın hamurun her yerine geçmesini sağlıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. 10 dakika boyunca iyi bir şekilde yoğurduğum hamuru toparladım. Sizlere de göstermek istiyorum. Hareketli, yumuşak bir hamur elde ettim. Yaptığım hamurun tabağın içerisine biraz un serptim ve hamurun üzerine de biraz un serptikten sonra üzerine streçle kapatıyorum hava almaması için. Hamurun altına ve üstüne un serpmemin sebebi mayalandığı zaman strece yapışmaması ve tabağın içerisinde kolaylıkla hamuru çıkartabilmek. Tabağın üzerini bir bezle kapatıyorum ve oda sıcaklığında 1 saat 20 dakika kadar mayalandırıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Hamurun yerinin ılık olması önemli. Oda sıcaklığında bekleyen hamur kolaylıkla mayalanır. Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi havasını almak için elimle hamuru havalandırıyorum ve içerisindeki havayı alıyorum. Maya kokusunu gideriyorum. Yediğimde maya kokusunu almamak için toparlıyorum tabağın içerisinde. Bu arada bolcamı bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm ve bolcamı yağladım. Hamuru tezgaha aldıktan sonra hamuru şöyle bir toparlıyorum ve bolcamın içerisine alacağım. Sizler isterseniz farklı bir tepside kullanabilirsiniz. Ben bolcamı tercih ettim. Bolcamın içerisine hamuru genişletiyorum. Şöyle biraz genişlettikten sonra mayalama işlemi yapacağım. 20-25 dakika kadar. Buna aynı zamanda tepside mayalama deniyor. Mayalı hamurlarda bu işlem yapıldığında yaptığınız hamurun piştikten sonra yumuşacık olduğunu göreceksiniz. Bolcamın içerisinde yeteri kadar genişlettikten sonra hamurun üzerini bir bezle kapattım ve kenara aldım. Bu arada ben ekmeğin üzerine çeri domates ve biberiye kullanacağım. Domatesleri temiz bir şekilde yıkadım ve ortadan ikiye kesiyorum.
Sizler bu tarifi yaptığınızda isterseniz kuru domatesiniz varsa kullanabilirsiniz. Hamurun tepsi mayalamasını yaptım. 20 dakika yeterli geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı tekrar. Üzerine 3 yemek kaşığı tekrar zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağını elimle hamurun her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Bu ekmeğin en önemli özelliği zeytinyağlı olması. Üzerine ve içine de zeytinyağı konuluyor. Piştikten sonra mis gibi zeytinyağı kokusu alabiliyorsunuz. Zeytinyağı yaydıktan sonra üzerine biberiyeyi ekliyorum. Hamurun üzerine parmaklarımla aralıklı olacak şekilde bastırıyorum. Bu şekilde yaptığımda hem hamura şekil vermiş oluyorum hem de biberiyeyi hamurla birlikte birleştiriyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra kestiğim domatesleri hamurun üzerine yerleştiriyorum. Hafifçe bastırarak domatesleri diziyorum. Sizler isterseniz domateslerin yanına ek olarak siyah zeytin çekirdeksiz olarak ekleyebilirsiniz. Kekik ekleyebilirsiniz. Bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Görüntüsü kadar çok da lezzetli bir ekmek bu. Umarım siz de denediğinizde çok beğenirsiniz. Domatesleri yerleştirdim. Önden fırını ısıtmıştım. 180 derece alt üst olacak şekilde fırına verdim ekmeği. 45-50 dakika pişme süresi var. 45 dakika sonunda ekmeği çıkardım. İlk sıcağı gidene kadar bekletiyorum. Ekmeğin ilk sıcağı gittikten sonra bıçak yardımıyla kenarlardan hafif gevşetiyorum ve bolcamın içerisinden çıkartıyorum. Çıkardığım ekmeği telin üzerine alıyorum. Tel aralıklı olduğu için ekmeğin alt tarafı hava alacak ve nemlenmeyecek. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Sonrasında dilimleyip servis yapacağım. Dilimlediğim ekmeğin bir kısmını buzdolabı poşetine koyup buzdolabına kaldıracağım. Azar azar çıkartarak tüketeceğim.
Sizler de yaptığınızda ekmek fazla geliyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Umarım tarifimin yapılışını izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğenerek kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.